Gel. Gel Yusuf gel.
Efendim, beni çağırmışsınız.
Bunu Alev Hanım'a götür. Tamam görüşmüyoruz ama masraflarını ben karşılayacağım. Bu kartı kullansın. Başka bir şeye ihtiyacı olursa da seninle irtibat kursun. Tamam?
Peki efendim.
Gitmeden evvel evde olup olmadığını kontrol et.
Tamam efendim. İşten çıkınca götürürüm.
Hayırdır abi? Alev'e kredi kartı çıkarttırdım.
Hala mı Alev?
Ya sandığın gibi değil. Hayatıma girmiş, karnında çocuğumu taşıyan birisini ortada bırakacak halim yok herhalde. Allah izin verirse o da benim evladım olacak. Ne onun ne de Alev'in bir şeylerden mahrum kalmasını istemem.
Alev kabul eder mi bunu?
Yok zannetmiyorum da yine de yanında olduğumu bilsin.
İyi akşamlar Alev Hanım.
İyi akşamlar da. Hayırdır, ne oluyor?
Efendim, buyurun. Bunu Abdullah Bey gönderdi.
Ne bu?
Abdullah Bey her zaman yanınızda olduğunuzu bilmenizi ve her türlü harcamanızı da bu karttan yapmanızı istedi.
Ne? Başka ne istediğini de söyledi mi? İnanmıyorum ya. Ben hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim.
Efendim, sinirleneceğinizi tahmin etti ama inanın.
Tamam sus. Ben o patronla sağlam küfürler içeren bir mesaj atardım da. Ona bile değmez o. Bak şimdi ben buna ne yapacağım biliyor musun? Bak. Hı. Görüyor musun bunu? Bak. Hı. Sen bunu al. Tamam mı? Onu iade et. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Onu da söyle. Terbiyesiz ya. Ha, tabii. Tabii. Hep o karısının dolduruşları yüzünden benim onun parasının peşinde olduğumu sanıyor ya. Ah Apo ya, ah Apo ya. Bir gözünü açamadın. Ya ben güya Rüzgar'la konuşmaya gidecektim. Tamam neyse. Neyse ben bunlar yüzünden hiç hayatı kendime zindan etmeyeceğim. Yapmayacağım bunu.
Efendim Yusuf.
Efendim, Alev Hanım kart almayı reddetti.
Tahmin etmiştim.
Bayağı da ağır konuştu. Ne yapmamı istersiniz?
Bir şey yapma. Ben hallederim.